Pınar'la Gelen Güzellik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ananas ile harika bir maske yapacağız. Ananas cildimizi korur ve sağlıklı genç bir cilde sahip olmamızı sağlar. Bunun yanında yaşlanma belirtilerini geciktirir. Ananasın içerisinde yüksek miktarda su vardır ve bu sayede cildi nemlendirir, tazeler ve cildimize çok güzel bir ışıltı katar. En önemli özelliği ise sıkılaştırıcı bir etkiye sahip olmasıdır. Ananas suyu kolajen üretimini artırır ve yüzümüzdeki kırışıklık ve ince çizgilerin oluşumunu engeller. Yapacağımız ananas maskesi yaşlılık lekeleri üzerinde de oldukça etkilidir ve cilt tonunu düzenler arkadaşlar. Evet, maskeyi hazırlamaya başlayalım ananas ile. Şöyle ananas, bir dilim ananası, ince bir dilim ananası soyduk. Kabuklarını atmadık tabii ki. Kabuklarını ne yapıyoruz? Ananasın çayını yapıyoruz. Aynı zamanda zayıflatıcı etkiye sahiptir. Bir ince dilim ananası, ortasını da aldım. Karıştırıcı kabıma alacağım. Pürüzsüz bir kıvam almamız gerekiyor. Maskeyi hazırlarken dikkat edeceğimiz en önemli nokta, olabildiğince pürüzsüz bir kıvam elde etmemiz gerekiyor. Ananasımızı şu şekilde karıştırıcı kabıma ekliyorum. Zaten içerisinde bol miktarda su var. Çok güzel karışacaktır. Ve aloe vera jeli kullanıyorum bu maskemde. Aloe vera jeli de bildiğiniz gibi iyileştirici bir özelliğe sahiptir. Ayrıca yara izlerini de hızlı bir şekilde geçirir. Bir tatlı kaşığı da aloe vera jeli ekliyorum maskeme. Son olarak bir şey daha ekleyeceğim ama onu karışımdan sonra ekleyeceğim. Şimdi bunları pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar güzelce karıştıracağım. Evet, kıvamı gördüğünüz gibi gayet pürüzsüz oldu karıştırıcımızla. Rondoyla da karıştırabilirsiniz. Söylediğim gibi mümkün olduğunca pürüzsüz bir kıvam alsın maskemiz.
Ayrıca bu maskemiz dayanıklı bir maske. Haftada 2 defa uyguluyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Bakın ne kadar güzel bir kıvamı oldu. Pürüzsüz, güzel bir kıvamda. Şimdi bunun içerisine birkaç damla portakal yağı ekleyeceğim. Neden portakal yağı ekliyorum? Çünkü portakal yağı hücre yeniliyor. Cilt lekeleri üzerinde oldukça etkili ve cildimizin de genç görünmesini sağlıyor. Şöyle bir 3 damla ekledim portakal yağını. Onu da karıştırıyorum. Bu maskemiz hemen bozulmaz. Haftada 2 defa uygulayabiliriz. Kalan maskemizi buzdolabında ağzı kapaklı bir kapta saklayalım. Haftada 2 defa uygulayalım bu maskeyi. Etkisini siz de görün. Gerçekten ananasın çok büyük etkileri var cildimiz üzerinde. Portakal yağı da damlattık. Damlatmasanız da olur. Hatta sadece ananası bu şekilde püre haline getirip sadece ananası bile cildinize uyguladığınızda etkisini göreceksiniz. Ben biraz daha zenginleştirdim. Aloe vera jeli ve portakal yağı ekledim. Evinizde varsa tabii ki ekleyin. Ama evinizde yoksa sadece ananası da bu şekilde püre haline getirip bu maskeyi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen uygulamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben maskenin içerisine portakal yağı eklediğim için maskemi göz altlarıma sürmeyeceğim. Eğer portakal yağı eklemediyseniz siz göz altlarına da uygulayabilirsiniz. Ama eğer benim gibi portakal yağını ekliyorsanız lütfen göz altlarınıza değirmeyin. Çünkü portakal yağı gözlerinizi yakabilir, gözlerinize zarar verebilir. O yüzden portakal yağı varsa göz altlarımıza uygulamayalım. Ama yoksa gönül rahatlığıyla göz altlarımıza da uygulayabiliriz. Hatta ananasın göz altları üzerinde oldukça büyük etkileri vardır. Bununla da ilgili size bir video çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Evet, maskeyi cildimizde 10 dakika bekletiyoruz. 10 dakika bekledikten sonra ılık suyla duruluyoruz. Arkadaşlar, maskeyi duruladım ben ve çok memnun kaldım. Ananası mutlaka ve mutlaka cildiniz üzerinde denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki sizler de çok memnun kalacaksınız ananasın bu güzel etkisinden, bıraktığı etkiden. Videomu beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.